Yutarlar mı dersin?
Tabii ki yutacaklar. Ah, çabuk geliyorlar. Herkes konuştuğumuz gibi yerlerine geçsin ve kıpırdamasın.
İyi de sen böyle bir suratla karşımda durursan ben gülerim.
Hele bir gül de vezir de bizi mahvetsin.
Siz ikiniz sessiz olun.
Ya, ama efendim...
Susun dedim. Canınıza mı susadınız?
Susun, geliyorlar.
Ne oluyor böyle?
Huysuz, hız tozunun etkisi geçmemiş miydi?
Dur bakalım uzun.
Amına kodumun çocuğu. Siktir. Çık git. Amına koydumun namussuzu. Amına koy.
Uzuncuğum sakin ol. Bak koskoca vezir bizimle konuşmak istemiş. Dinleyelim bakalım ne istiyor.
Hesabımı takip eder misin kardeşim?
Ne olacak bir bardak su içsem?
Eğer o suyu içersen...
Ananı sikerim ha.
Nasıl olacakmış bu?
Yavrak.
İksiri yüzünden.
Yavrak.
İksiri mi? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Rapor verin bakalım. Köyde durum nasıl?
Herkes birbiriyle sikişiyor. Vezir Hazretleri.
Çok güzel. Tam istediğim gibi. Peki Bilgecan dede ne yapıyor?
Ananı sikiyor.
Yani bana biraz büyük gibi geldiniz de.
Yok amcacığım, biz genciz. Sadece akrabam biraz iri. Devlerin ülkesinden geçerken yavraklarından yedi de.
Evet, sadece yavrak yedim. Ama yine de çocuğum ben.
Ya iri bir çocuk.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak.
Bak ne diyeceğim. Sen beni buradan çıkar. Ben de...
Ananı yatakta sikip.
Söz mü?
Söz.
Sözünden dönen huysuz gibi olsun mu?
orospu çocuğu
Olsun.
Boyu da onun gibi bodur kalsın mı?
Kalsın.
Ayakları onunki gibi pis koksun mu?
Koksun.
Allah! Gelsin dolmalar. Hop!
Senin anan arvadını sikeyim ben.
Dolmalar nerede?
Ananın amına!